Aynı Türkçe'de olduğu gibi her bir İngilizce kelime söylendiğinde o kelimeye ait özellikleri gösteren bir türe sahiptir. Gerek İngilizce gerekse Türkçe'de kelimeler söylendiğinde istisnai durumlar hariç kelimelerin türlerini anlayabiliriz. Biraz sonra konu ile ilgili örnek kelimeleri çalışırken kelimelerin Türkçe anlamlarına göre tür olarak birbirinden farklı olduğunu hissedeceksiniz. Brush, fırça. Citizen, vatandaş. Family, aile. Honesty, dürüstlük. Jealousy, kıskançlık. Person, insan. Sizlerin de fark ettiğiniz gibi kırmızı renk ile yazılmış olan kelimeler söylendiğinde aklımızda soyut veya somut varlıklara karşılık geliyorlar. Beautiful, güzel. Every, her. Some, bazı. Mavi renk ile yazılmış olan kelimelerde söylendiğinde aklımıza varlıklara ait nitelikler, özellikler geliyor. About, hakkında, ile ilgili. Despite, a rağmen, e rağmen. For, için. Yeşil renk ile yazılmış olan kelimeler de söylendiğinde aklımıza herhangi bir varlık veya nitelik getirmiyor sevgili kardeşlerim. Fakat bu kelimelerin bir özelliği var. Anlamlı kelimelerle kullanıldığında kendileri de anlam kazanıyor. But, fakat, or veya ya da, and ve. Siyah renkle yazılmış olan kelimelerde bunlar da anlamsız kelimeler. Fakat daha önceki anlamsız kelimelerden farkı ise bunlar da anlamlı kelimeleri birbirine bağlayarak anlamlı hale geliyorlar. Everyone, herkes. I, ben. We, biz, bizler. You, sen, siz, sizler. Sevgili kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz son dört kelimede kendi başlarına bir anlama sahipler. Bunlar ise varlıkların yerini tutuyorlar arkadaşlar. Yerine kullanılıyorlar. Am, ım, im, um, üm. Are, sın, sin, sun, sün. Be, olmak. Go, gitmek. Use, kullanmak. Have, sahip olmak, var olmak. Evet, bu kelimelerde gördüğünüz gibi bir hareket, bir oluş bildiren kelimeler. Oluş bildiren kelimeler Am, are anlamsız gibi görünüyor ama birlikte kullanıldığı anlamlı kelimelerle anlam kazanarak oluş bildiriyorlar. Diğer kelimeler de zaten hareket bildiriyor. Always, her zaman. Extremely, son derece. Quite, oldukça. Still, hala. Very, çok. Son beş kelimemizde sevgili kardeşlerim kendi başlarına bir anlama sahipler. Ne anlatırlar bu kelimeler? Bunlar ise hareket bildiren kelimelerin nasıl meydana geldiği, ne şekilde meydana geldiğini ifade ederler sevgili kardeşlerim.